Kıymetli dostlar, Bitlis'i hep işledik. Şimdi de gastronomisinin en önemli olan yemeği ve görmesi dediğimiz büryanındayız. Büryan derken İstanbul'daki fenomen olan, aslında en iyi bu işi yapan, kompetan olan bir üstadımızla beraberiz. Kendisi Fatih'te Bitlis Büryan Salonu.
Evet efendim.
Şeyhim, sizi bir tanıyalım.
Ben Bitlis Tatvanlıyım.
Evet.
Lakabım Şeyh. İsmim Emrullah.
Evet.
Yaklaşık Ha, bana Şeyho diyorlar.
Sana Şeyho diyorlar. Evet.
Yaklaşık 35 senedir İstanbul'dayım. 30 senesi Fatih Kadınlar Pazarı'nda büryancılık yapıyorum.
Evet.
Yani diyelim ki Bitlis büryan ilk İstanbul'da çıkaran benim.
Evet.
İlk İstanbul'da çıkaran benim. Şu anda devam ediyoruz aynı.
Bitlis'te de yapıyordun büryanı.
Evet, Bitlis Tatvan'da da yapıyordum. Yıllarca orada yaptım. 25 yaşında
Yapılmış bir tane meşhur bir büryancı var. Şeho, Şeho. Onu ben <laughs> kardeşim İsmail daha iyi tanıyor. O galiba büryanları o getirdi, değil mi? Beğeneceksiniz ve zannediyorum Bitlis'teki büryancılardan daha iyi büryan yapıyor. Öyle kızarlar. Peki. Tamam. Çok sağ olun efendim.
Evet.
Şeyhim, siz aynı zamanda Tatvan'da da.
Evet, Tatvan'da da büryancılığı yaklaşık, evet.
Çıraklığınız oradan geliyor.
Çıraklığımız oradan geçti. Ondan sonra 25 yaşında İstanbul'a geldim.
Evet.
Yaklaşık 30 senede İstanbul'da yapıyorum büryancılık. Bu şekilde devam edip gidiyor büryancılığımıza.
Evet. Tatvan'da kiminle yaptınız çıraklığınız? Ya dur.
Yok, bana bir kilo
Bir Ha.
Halık görüşürüz canım benim.
Abi siz Tatvan'da kiminle çalıştınız? Hangi ustanız kimdi o zaman?
Ustam abimdi.
Abim.
Heh.
Sen tesislerde miydin, Tatvan merkezde miydin?
Tatvan merkezde de yapıyordum.
Merkezde.
Tabii testte de yapmışım da.
Evet.
Şey yolu, Van yolu. Ne dediler ona? Reşadiye, Kehniye Kevir.
Kanyan Kevere.
Orada da yıllarca yaptık.
Evet.
Ondan sonra İstanbul'a göçtük. İstanbul'da şu anda hala da devam ediyoruz bu mesleğimizi.
Evet. Bitlis'in bu yemeği, mesela siz kebap veya farklı bir şey yapmıyorsunuz. Sadece büryan çalışıyorsunuz.
Tabii ki büryan.
Evet.
Büryan.
Peki büryanın özel müşterisi var değil mi?
Tabii özel. Şu anda mesela diyelim ki Bitlis'in bir yöresel yemeği Batılı da çok öğrenmiş buna. Yani Batılı çok kişi gelip burada büryan yiyor. Ve büryandan da memnundurlar. Kardeşime söyleyeyim. Şunu ver arkadaşıma yesin. Büryan görsün.
Evet.
Afiyet olsun kardeşim.
Şeyhim, peki sizin olduğunuz yerde Kadınlar Pazarı. Kadınlar Pazarı'nda da Siirt hemşehrilerimiz de var ama tabii bu işin tarihçesine baktığımız zaman Tabii.
Tabii ki onlar da var. Tabii onlar da yapıyorlar. Bitlis'e ait. Bitlis'e ait. Yani büryanın sahibi Bitlis.
Evet.
Şöyle bir şey derim. Eskiden Siirt bölgesi komple Bitlis'e bağlıdı.
Evet.
Bitlis oranın vilayetiydi.
Evet.
Tabii ki zaman geçtikten sonra
Farklı insanlar, hatta ülkeler de geliyor. Şu anda büryanın.
tabii ki tabii ben Amerika'ya, Almanya'ya, yani Rusya'ya derim ki çok ülkelere ben göndermişim.
Evet.
Hala da gönderiyorum. Tabii yabancı müşterilerimiz de çok var. Fransa, Amerika, her taraftan.
Hı hı. Bunlar Bitlisli değil.
Yok canım, yabancı.
Yani insanlar lezzeti tadıyor, ondan sonra özel sipariş geçiyor size.
Tabii, tabii ki efendim, tabii.
Peki siz bu gastronominin buradaki temsilcilerinden biri olarak daha bunun daha farklı olarak MasterChef.
Tabii daha iyiye götürmek istiyoruz da tabii ki o da zaman ister.
Evet. Evet.
Yani tanıtım sürekli oluyor, zaman ister. Zamandan sonra
Peki bununla ilgili mesela üniversitemiz veya içinde olduğumuz BETAV'ımız, BİGİAD'ımız, diğer kurumlarımız bu konuda ne yapmalı sizce? Öneriniz nedir?
vallahi güzel bir Bitlis'in yöresel yemeğine de özellikle büryanlı, yani reklam çok önemli kardeşim.
Evet. Reklam.
Reklam önemli.
Evet.
Reklam yapmak lazım.
Hani reklam aynı zamanda sizin gibi ustaların da bu işi ilerletmesi lazım, devam ettirmesi lazım.
Tabii, tabii ki yetiştirmek lazım. Gerçekten şu anda daha yani usta daha yetişmiyor.
Evet.
Yeni nesil yapmıyor ya.
Evet.
Rahatlığa alışmış kardeşim, yapmıyor.
Evet.
Yapmadığı için biz usta konuda çok sıkıntı çekiyoruz. Yetiştiremiyoruz.
Evet usta.
Mesela yanımda çalışanlar var. Arkadaşım gelin sabah bir bakın tandıra yapın. Yok. Rahatlığı görmüş ya.
Çünkü bu gece tatlı uyku zaman.
Ha bir de bunun bir çorbası var. Avşor çorbası.
Evet.
Mükemmel. Avşor çorbası. Bugün Bitlis'te yaklaşık 30 senedir İstanbul'da gece 3'te ben açarım dükkanı.
Evet.
5 dedim mi çorba servisi avşoru. Ama tabii ki avşoru içen çoğu batılı.
Evet. Şöyle bir parça alabilir miyiz?
Tabii efendim, tabii.
Bakın nasıl oluyor.
Alayım efendim. Buyurun.
Parça Evet.
Buyurun efendim.
Kıymetli dostlar, bu normalde hevir etinden yapılır değil mi?
Evet efendim.
Ama İstanbul'da hevir eti olmadığı için evet.
Toklu. Yani kuzu. Yani Antep'ten, Diyarbakır'dan gelen et. Yani İstanbul kesimi değil. Antep, Diyarbakır.
Bu Trakya bölgesinin de değil, Bursa'nın da değil.
Hayır, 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 kesinlikle. Hayır, hayır.
Yine Güneydoğu'nun eti.
Güneydoğu'nun eti.
Evet. Evet kıymetli dostlar, bu aynı zamanda beylerin, sadrazamların, Bitlis mirlerinin aslında özel bir yemeği ama bugün kıymetli üstadlar böyle zahmet veren, hayatını bu işe veren aslında Emrullah ustamız gibi, Şeyh ustamız gibi bir sürü değerlerimiz maalesef Bitlis'in kültürüne, tarihine hizmet veriyor.
Afiyet olsun efendim. Evet.
Bu manada onlar da tebrik edilmesi lazım. Onlara da saygı duyulması lazım. Hak ettikleri değeri vermemiz gerekiyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Biz size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu işi uluslararası düzeyde festivallerle, tanıtımla tanıtmak, ileri götürmek Bitlislere ve bizlere görev düşüyor.
Sağ olun, var olun.
Bu manada hep beraber inşallah bunu gelecek nesle tanıtalım.
İnşallah, inşallah.
Buyurun bir yana siz de gelin, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Biz teşekkür ettik.
Sağ olun, var olun.
İnşallah başka bir günde başka bir işte konuşuruz inşallah.
İnşallah, inşallah.